Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dediğim gibi hemen yeni video gelecek dedim ya, geldi. Oyun parkına gizlice gireceğiz. Evet, burada çok küçük olabilir ama maalesef başka bulduğumuz kapalı
Çıkarma çıkarma, gerek yok çıkarmanı.
Kapalı oyun parkı yoktu. O yüzden biz de tek kapalı.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki koronavirüsünden dolayı ülkemizin yaşadığı bu büyük aksaklıktan dolayı bütün oyun parkları kapandı. Ve biz bir içki yapacağız. Oyun parkına gizlice gireceğiz. Burası birazcık sıcak Hüseyin de o yüzden de arkadaşlar aksiyona gelin, aksiyona.
Gel gel kameraman. Yukarıda kaydırak var. Bakın gelin size bir şey göstereyim. Bakın ben burayı tırmanabiliyorum. Eskiden, çok eskiden sınıfta oldu. Biliyordum. Şöyle bakın. Çok çok sert. Moruk bu ne cesaret moruk. Neyse. Gelin bakın. Şimdi nasıl dövüş yapıyorum göstereyim. Dur. Bir şey yapıp bakacağım. Tamam, durdurma özelliği var. Bakın arkadaşlar nasıl yumruklarım var. Evet arkadaşlar bir şey oldu. Geriye geldik. Evet, şimdi yumruklarıma bakın. Evet, gördüğünüz gibi. Ben buradayım. Bir de buradayım. Buradayım. Yanınıza geldim. Evet. Hadi bay bay. Arkadaşlar ben intihar ediyorum. Hakkınızı helal edin kardeşlerim. Hadi bay bay. Tabii ki de şaka. <laughs> Size top. <laughs> Arkadaşlar bizi uyardılar ama biz vazgeçmedik. Pro oyuncu ailesi olarak vazgeçmeyiz. Ki ismi değiştireceğim bu arada. Ayakkabıyla girmeyelim bence. İnsanlar değil. Ayakkabıyı çıkartıp geliyorum. Ayakkabılarımızı çıkartalım, gel kameraman.
Kameraman kendi ayakkabılarını çıkar. Evet arkadaşlar, ayakkabılarımı çıkartıyorum.
Ayakkabılarımızı çıkartalım.
Arkadaşlar kapıyı kırdım, bakın bakın.
Ay, az önce yanımdan şey geçti, eşek arısı. Hadi giriyoruz. Arkadaşlar. Telefonu düşürdüm az önce, özür dilerim.
Videolar da gelecek.
Videoyu duraklattım. Şu an ne kadar kameramanlığım güzeldi de bu telefon düşürme olayı yalnız.
Hadi lan.
Panik etti ya sonra arkadaşlar.
Bak. Arkadaşlar ya, yanlışlıkla laf söyledim, özür dilerim ya. Arkadaşlar
Telif yemeyelim de sarı dolar.
eğlenceli videolar çekeceğiz. Brawl Stars bilenler bir like atsın. Brawl Stars
Çok az dakika oldu yalnız, 4 dakika.
bir şey olmaz. Brawl Stars videoları da gelecek. Brawl Stars'ı bilenler bir like lütfen. Sizi çok seviyorum.
Arkadaşlar bu arada Hüseyin Nono Live canlı yayınları da çekiyor. Onu da katılmak isterseniz çok iyi olur. Hüseyin, Nono Live ismini verir misin?
Hüseyin oyunları.
Hüseyin oyunları. Arkadaşlar kanalın ismini de bu koyabiliriz bu arada. Evet neyse biz devam edelim. Hadi bakalım. Oo, Hüseyin'e bakın.
Bakın bakın easy. Gördünüz mü? Gel moruk gel gel moruk gel. Hadi bay bay. Fingo life. Biz bunu kim yaptıysa ellerine sağlık lan. Çok güzel. Oha.
Biz yaptık. O yüzden ellerimize sağlık.
Bak. Top. Ah! Allah moruk. Ah. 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 Birisi var. Burada görünmez birisi var. Abi, bu yırtık yoktu değil mi?
Arkadaşlar bu yırtık var mıydı?
Yoktu. İlk video başladığımda yoktu.
Arkadaşlar bu gizemi çözmeli. Hüseyin o zaman bu bir sonraki, hemen bundan sonraki bir videoda açıklansın mı bu gizem?
Evet. Evet.
O zaman veda diyoruz. Hepinize tekrardan görüşürüz arkadaşlar.
Ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Arkadaşlar bu arada biz bu delik meselesini çekeceğiz. Fakat bunu bekletmeye alacağız.
Arkadaşlar.
Bunu da yarın, bu video da yarın gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Hüseyin güneş çıkmıyor. Biraz şu tarafı geç. Aydınlık çıkmıyorsun.
Allah.
Bir şu tarafa, şu tarafa.
Arkadaşlar abone olmayı unutmasınız. Çok seviyorum.
Hüseyin bizi, yani Hüseyin'i hem de bizi çok mutlu edersin.
Arkadaşlar
Ayrıca bizim emeklerimizi boşa çıkarmayın.
1000 abone olursak bir kafede görüşme yapacağım. Hepinize çok teşekkür ederim. Bay bay. Abone olmayı
Arkadaşlar Hüseyin'den şu anda boncuk boncuk terler akıyor. O kadar sıcak.
ve abone olmayı unutmayın. Çünkü bayağı bir korktum. Hadi bay bay.